Arkadaşlar, bugün sizinle ne yapıyoruz Can?
Arkadaşlar siz de <laughs> bugün oyun oynayacağız ama oyunun adı korkunç bebek.
Söyle, ne yapıyoruz? Korkunç bebek oynuyormuşuz beraber.
Evet.
Bebeğimiz burada. Bebeğimizi toplayabiliyormuşuz. Ne yapacağız bu bebeği toplayacağım?
Tabii.
Aa, sol üstte bize görev vermiş değil mi?
Evet.
Ne yapalım bebeğe?
Bebeği besle diyor. Ay bebeği besle diyor.
Muz verebiliyor muyuz? Portakal.
Yok.
Yemiyor mu? E o zaman sandviç yapalım bebeğe. Ben burada tost ekmeği gördüm.
Hayır hayır.
Evet, sandviç çok lezzetli.
Ama bir öznem var, onu alacağım.
Ne yapacağım?
Şunu gördün mü?
Aa bak, peynirli tost yaptım işte.
Ay şunu alacağım.
Bak çok güzel oldu.
Ay öyle yapmayacağım, öyle yapmayacağım.
Nasıl yapacağım? <gasps> Kırıldı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ne yapacağım?
Şunu alacağım.
Bunu mu?
Evet, bebeği besleyeceğim.
E aldım. Bunu bebeğe mi veriyoruz?
Evet.
E, bardağa koymamıza gerek var mı?
Yok, yok, yok kardeşim yok.
Hayır. Direkt bebeğe mi veriyoruz?
Evet.
E, verdik o zaman.
Sıçtı. <laughs>
Sıçtı. <laughs> Ne yapacağız şimdi?
Şimdi kağıtını değiştireceğiz. At.
E, buraya mı? Buraya mı gidelim?
Evet. At değiştirme.
Aa bu ne?
Böyle bir şey.
Allah, bir şey kurtardık. Ruh serbest bırakıldı dedi. E, bebeği mi alacağız?
Evet. Öyle bebeği alacağız.
N- nereye? Üst kata mı çıkıyoruz?
Hayır.
Nereye?
Şuraya gideceğiz, besleyeceğiz.
Şş. Oy, bebeğin gözleri ne kadar kırm büyük oldu öyle. Aynı sana benziyor Can.
Ay düşecek, düşecek.
Düşecek mi?
Evet, bebeği fırlattın.
Nasıl tutacaksın? E, alınmıyor, bu böyle kaldı. Yeni bez al diyor. Şu bezi mi alacağız?
Evet.
E verelim o zaman.
Geri yani gitti.
Nereye gitti? Ne yapacağız?
Kay kay kay.
Aa burada.
Evet. Bu ne sıçıyor?
Aa değiştirdik. Ne diyor? Bebeği yatağa koy. Orada mıydı yatağı?
Ay üst katta.
Üst katta mı?
Evet.
İyi tamam, üst kata götürelim o zaman.
En baştaki kapıda.
Şu mu?
Yok.
En baştaki dedin.
Bu.
E, buradaki mi?
Evet.
E, koyalım. Bebek kime benziyor Can?
Tabii de seni A P N.
Alperen'e mi benziyor? Alperen kim?
Şişko.
Aman kendini asmış yüz kiloluk bir zenci.
<gasps> İnsan büyük abisine öyle der mi?
Ne diyeceğimi bilmiyorum işte.
Hadi ya. Masal kitabını bul ve otur diyor.
Erkek.
Buraya mı oturacağım?
Hayır, bir kedi şeyini vereceğim, şunu vereceğim.
Aa, okuyalım bakalım.
Across the shore, in distant lands, with dark stars
Kıyı boyunca... Ha, okuyormuş. Ben de sana okuyayım mı?
Arka.
overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
Kıyı boyunca uzak yerlerde tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum dedi ve kedi büyük bir zevkle heyecanla dışarı koştular.
I found a secret garden, said the cat with much delight.
Geceleyin kaşifler. Nereye kayboldun? Hadi gel okuyorum.
Tamam oku.
Gitme, gel buraya sakın gel. Gel gel, kaçmaz annenler gel.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
Gel Can gel. Gel gel, annenler burada gel. Bırakmazlar seni.
Tamam. Annem söyler mi?
Tamam, okumaya devam ediyorum. Söyler. Altın bahçe kapısından geçtiler. Kameraya geç. Hepimizi görsünler.
Hı.
Güzel ağaçlara bak. Güzel çakılı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak, bak, bak!
Ya.
Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı. Çift, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Yani prens çok kötü bir şeymiş. Çiçekleri yolmuş hep, korkutmuş tavşanlı kediyi.
Hı.
Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Hikaye bitti Can.
Ay
Çık ve kapıyı kapat diyor. E kapatalım o zaman. Oo, kanepede televizyon izle diyor. Birinci gecemizi bitirecek miyiz böylece?
evet.
E televizyonda ne var? Aa, burada bir kedi daha var.
Televizyonda, televizyonda haberler var.
E oturalım.
Senin en sevdiğin film ne?
Benim en çok sevdiğim film Esaretin Bedeli. Seni?
Haberler.
Haberleri mi seviyorsun sen?
Evet.
Yalancı. Aa, bebek ağlıyor. Bebeğe gidip bakalım mı?
Bakak.
E, yemek götürelim, belki acıkmıştır.
Yok yok getirme ya.
Turşu götürelim.
Aa!
Turşu sever belki.
Sevmez sevmez.
Sever, sen turşu seviyor musun?
Sevmem.
Sen niye sevmiyorsun?
İşte.
Sen... Aa, bebek yok.
Gitti kaçtı.
Hemen buraya gel. Annesi bizi öldürecek.
<laughs>
Buraya gel küçük bebek. Hop, alalım bebeğimizi. Ay tatlış bebek, ağladın mı? Korktun mu sen? Korktun mu sen? Hadi götürelim.
Aslında onun şey, onun şey güçleri var.
Korkmuş. Gördün mü gözlerini? Sihirli güçlerim var.
Evet, ışınlanıyor, bir şey oluyor.
Beşiğe peluş koy diyor. Ha, bunu mu koyalım?
Evet. Bunu, ay şunu koyacağız.
Ha, şunlar da güzelmiş. Ha, topladım. Buyur küçük bebek. Aa, yataktan düştü.
<laughs>
Buyur küçük bebek. Çık ve kapıyı kapat. Ama bebek şu an korkunç bakıyor ama. Aynı sana benziyor. Aynı sen. Hadi kaçalım bari.
Koş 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 koş. Gidelim.
Bu saat
Çok yorulduk be bebeğe bakarken. Of, sırtım hep ağrıdı vallahi bebeğe bakmaktan.
iki gücü bir, birinci gücü bitti.
Sana bakmak kadar zor neredeyse. E, birinci gece bitti mi?
Evet.
Televizyon, arka sokaklar izliyoruz şu anda galiba. Aa, tamam. İkinci gece. İkinci geceyi de bir sonraki bölümde izleyelim.
Bütün bölümler bitecek ya.
Oynayalım. Abi şimdi sen gezmeye de gideceksin ya.
Tamam.
Bir sonraki bölümü sonra çekelim.
Ay,
Arkadaşlar videoyu beğensin mi?
e, bütün annem de gel dediğini bitiyor. Gidiyor.
Evet, ikinci geceyi sonra oynayalım. Şimdi bizi izleyenler ne yapıyoruz?
Ay şimdi oynasın ya.
Sonra oynayalım. Sen şimdi gezmeye gideceksin.
Ya annem çağıracak.
E ama oyun yarıda kalacak. E, tamam hadi ikinci geceyi de oynayalım.
Ya. Evet. Bütün bölümler bitecek. Annem çağırdığına kadar bitecek.
Tamam, korkunç bir oyun değil değil mi bu? Ben korkarım çünkü.
Korkunç biraz.
Buzdolabından biberon al diyor. Öğrendim. Lan?
<laughs>
Lan? Ne oluyor?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ne oldu?
Yanında
Ne? Turşu?
taşı.
Ne yapacağım? Sen öğret bana. Lan?
<laughs>
Öğret bana, sen biliyorsundur.
Şunu şuraya açacaksın ve şuraya açacaksın.
Ne?
Şuraya.
Kapıyı mı açacağım?
Yok şuraya.
Şu dolabı mı açayım?
Evet.
Burada ne var? Alevye var. Kepçe var. Ne yapacağım bununla?
Ay karıştırdım ya.
Ne yapmamız lazım?
Bunu dışarı çıkacaksın.
Nasıl çıkacağım?
Kapı, kapıdan çıkacaksın.
Bunlar da açılıyor.
Kapıdan.
Aa bak burada biberon.
Ama bir, fark ettin mi? Bir uçuyordu.
Evet evet uçuyordu. Aa bebek de geldi. Bebek yoktu az önce burada. Bu bebek gerçekten korkunç bir hale almaya başladı.
Ben yapayım mı?
Bebeği değiştirme masasına al dedi. Seni hep oyunu kaybedince oynatacağım, tamam mı?
Ne?
Oyunu kaybedersek sen oyna.
Tamam. Ama boynumu kaybetmek yok ki.
Var var sen bir... Aa canlandı.
<laughs>
Ya, gel lan buraya.
Cüce kağıdı kaçıyor.
Zıplanmıyor. Allah yıktı lan mutfağı.
Cüce kağıdı kaçıyor.
Ay buradaymış. Aa peçete de almış gidiyor.
Cüce kağıdı uçuyor.
Ay, bu ne şakacı bir <laughs> bebek yapmış bir bezmiş.
<laughs> Ama erkek bebek.
Yakala. Aa gözlüğü de var. Aynı benim gibi.
Evet.
Bana benziyor.
Evet.
Aa, burası ne? Oğlum bizi yatak odasına çekiyor.
Burada dövmesinler bize.
Erkek mi? O diyor bir şey.
Allah!
<laughs>
Ya emzik. Bebek bezini al.
O bir, biraz sonra
Kafası karıştı galiba. Değil mi? Kafası karıştı.
ay kapısı deli oldu.
Hadi değiştirelim altını. Bebeği yatağa götürelim. Aa, ne oldu? Bebek sinirlendi mi?
Evet.
Bebeği yatağa götürelim. Aa, bebek tatlı ya şu an. Bir şey yok.
Evet. Bir, şu an bir şey yok.
Gözleri de güzel.
Annem çağırana kadar boynum bitecek.
Hadi inşallah bakalım. Annen çağırsa yollamam seni. Beraber oynarız. Masal kitabını bul ve otur diyor. Ee, masal kitabı burada.
Taşın taşını alacağım.
Hani tavşan?
Şuna.
Şu an alınmıyor. Sonra alınacak.
Çünkü onu aldığın için.
Prens ve tavşan. Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözler onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve durdurulmalı diye bağırdı. Karanlık... Allah!
<laughs>
Bebek elimizden attı onu.
Çünkü taşını vermedin.
Beşiğe doğru peluşu koy.
Tavşan.
Tavşan. Al. Heh, okumaya devam edelim.
Abi ben sana öğretiyorum ama sen yapmıyorsun ya.
Abi ne bileyim ya, ben sen doğru söylediğimi bilmiyorum ki.
Doğru söylüyorum.
Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Sen de hopla bakayım. Zıpla. Böyle. Amansız boş bir uçuş. Hadi bir daha zıpla. Hop hop hop. Sarayın içinden döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop. Hop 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 hop. Tamam. Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yoldan gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok. Şimdi. Başka. Ben getireceğim sana, merak etme sen, dedi sevgi dolu şefkatli annesi. Bu hikaye de burada bitti. Çık ve kapıyı kapat diyor.
Bebeğimi suydu.
Bebeğimiz uyudu tatlı tatlı. Hadi gidelim bize kanepede televizyonumuzu izleyelim. Rahatla demiş bize. Oo, bu yerde ne var be? Kepçe var.
Abi de.
Aa, kapıda biri var. Annesi geldi galiba.
Ya.
Kim geldi?
Bak bir kutu.
Oo, bu ne? Tost makinesi.
Evet.
Tost mu yapacağız?
Ya.
Kutuyu salon masasına koy diyor.
Bu.
Oldu mu? Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur.
Evet.
Kapıyı kapatmayı unuttuk ama.
Kapı açık kalsın.
Yok, kapatalım, eve hırsız girer.
Boynumuz
Siz de evinizde yalnızken kapıyı kapatmayı unutmayın. Yoksa evinize hırsız girer ve evinizi soyar, tamam mı? Anne babanız çok kızabilir. Size de zarar verebilir hırsız.
ve sizi de çağırır.
Ve ikinci gecemiz de bitti. İyi geceler, tatlı rüyalar. Sana rüyalarımı göstereceğim demiş çocuk. Üçüncü bölümü sonra oynayalım.
Hayır, annem çağırana kadar yapar.
Ama bunu sonraki bölümde çekelim. Hemen sen gezmeye geldikten sonra oynarız. Evet.
Ya.
Bizi bu zamana kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değil mi Can?
Ya.
Ne? Ama video çok uzun oldu. Başka videoda yaparız.
Bütün annem çağırana kadar oynayak.
Tamam, burada videoyu bitirelim. Sonra yeni video açalım, olur mu?
Hayır.
Evet. Yeni videoya geçelim.
Tamam be.
Tamam, hadi izledikleri için teşekkür et.
Teşekkür ederim izlediğinize.
Başka?
Abone like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Yorumlarda belirtin hangi oyunlar oynayacağımızı, değil mi Can?
Evet.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Elim burada gözüküyor, hadi.
<laughs>